Evet efendim, herkese selamlar. Bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Ee, öğretmenlerin sıklıkla anıldığı, onların ne kadar değerli olduğunun onlara tekrar hatırlatıldığı güzel bir gün Öğretmenler Günü. Ee, tüm öğretmenlerimin, bende emeği olan, e, yetişmemde katkı sağlayan tüm öğretmenlerimin, e, Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ayrıca, e, öğrencim olan öğretmenlerin, şu an fiilen görev yapan öğretmenlerin, öğrencim olup da hepsini de can yürekten Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. E, bugün umarım, e, on beş bin öğretmen de güzel bir haber alacak. E, iki bin yirmi dört K P S S atamasıyla birlikte on beş bin, e, öğretmenimiz bugün görev yerleri belli olup inşallah Ocak ayında da göreve başlayacaklar. E, on beş bin kalbin ne kadar heyecanlı olduğunu hissedebiliyorum. E, umarım, e, bu mutlulukları ve sevinçlerini, e, bu coşkularını atandıkları kurumlarda, okullarda da öğrencilerine aktarırlar. Tabii Milli Eğitim, e, Bakanlığı on beş bin öğretmeni göreve başlatırken bir de on bin öğretmen olarak A G S iki bin yirmi beşe girip bekleyen öğretmen adayları var. Bu öğretmen adayları da atanmayı bekliyor ve, e, atanma noktasında da, e, bir an önce iki bin yirmi dört mezunları atansınlar ve ondan sonrasında sıra A G S sürecine gelsin diye bekliyorlar. Tabii, e, bu atamadan sonra, yani bugünkü çekilecek kuradan sonra, benim bu videoyu çektiğim saatte henüz, e, kura çekilmemişti. E, muhtemelen sizler bunu izlerken kura çekilmiş olacak ve öğretmen adayları yerleşecek. Bundan sonraki süreçte de A G S'ye giren, e, işte Temmuz ayında iki bin yirmi beşte geçtiğimiz Temmuz'da sınava giren on bin aday, e, artık norm kadroların güncellenmesinde bekleyip Aralık ayında kendi kontenjanlarının açıklanmasını bekleyecek. E, ve ondan sonrasında da, e, bu kontenjanlar açıklandıktan sonra Milli Eğitim Akademisi süreci başlayacak. Tabii geçtiğimiz günlerde de yine, e, basında da yer almıştı. Ben de çektiğim bir videoda belirttim. yedi tane Milli Eğitim Akademisi'nde eğitim öğretim başlayacak muhtemelen Ocak ayından sonra. Ancak Ocak ayında başlar mı? Ben şüpheliyim bu noktada. Ee, şimdi şeyleri inceledim. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Belki biraz uzunca bir video olacak ama orada bu yedi tane, e, Milli Eğitim Akademisi'nin, e, hem görüntüleri hem görselleri hem videoları olacak. E, onlarla ilgili benim hani, e, internet üzerinden topladığım bilgileri sizlerle paylaşacağım. Ancak bu Milli Eğitim Akademileri ve bugünkü Öğretmenler Günü öğretmenlerin, e, öne çıkmasıyla birlikte Aklıma o binalarla ilgili videoları, şeyleri, görüntüleri toplarken şu geldi. Yani bir söz geldi daha doğrusu. Hani e, eskilerin söylediği bir söz var. Zarf mı önemlidir, mazruf mu? Şimdi zarf dediğimiz baktığımızda dışı. Mazruf da zarfın içinde olan mektup, yani içerik. Şekil mi, içerik mi? Şekil mi, öz mü? Şimdi zarfın güzelliği mi önemlidir yoksa içindeki mektubun değeri mi önemlidir? Ee, tabii ki doğal olarak e, mektupta ne yazdığı, mektubun içerisinde ne olduğu, yani mazruf daha önemlidir diye düşünürüz. Tabii Milli Eğitim Akademisi tartışmaları sürerken aklıma hep bu söz geliyor. Zarf mı, mazruf mu? Çünkü görünen o ki e, bizim hani bu sistemimizde zarfın gösterişi her zaman mazrufun içeriğinden daha fazla e, ilgi çekiyor, daha fazla rağbet görüyor. Çünkü hani bu e, Milli Eğitim Akademilerinin görüntülerini, şeylerini ya da tanıtımlarıyla ilgili şeyleri izlerken hep şu dikkatimi çekti. İşte binanın nasıl olduğu, yüzme havuzun olduğu, girişinin şöyle olduğu, bu kadar odası olduğu, bu kadar şeyi olduğu gibi e, ifadelerle şekilsel şeyler üzerinde duruluyor. Şekilsel olarak güzel, çok güzel yapılmış binalar var. Ama ben bir eğitimci olarak daha çok hani ben müteahhit değilim, e, mimar değilim ya da bu anlamda çalışan birisi değilim. Bir eğitimci olarak şuna bakıyorum. E, Milli Eğitim Akademilerinin kuruluşuyla ilgili amaç neydi? Yani şekilden ziyade o binanın odasından, işte katından, yüzme havuzundan, konferans salonundan ziyade içeriğinde ne olacak? Yani e, eğitim programı olarak ne verilecek? Orada da özellikle e, şu dikkatimi çekti. Gerçekten e, ülkemizin müthiş bir bina inşa etme potansiyeli var. Yani muhteşem binalar yapıyoruz. E, mimarisiyle, içiyle, dışıyla, göz alıcı, debdebeli, harika, her tarafı şıkır şıkır pırıl pırıl. E, ancak onun içinde ne olacağıyla ilgili şeyi, yani zarfı değil mazrufu çok önemsemiyoruz gibi geliyor bana. Öğretmen yetiştireceğiz diyoruz. doksan dört tane eğitim fakültemiz var. E, bunların yapamadığı şeyi akademi <coughs> yapacak ama nasıl yapacağı belirsiz. Belirli olan şey şu: ister eğitim fakültesi mezunu olsun, ister formasyon alsın, ister almasın, herkesin on iki ay bu eğitim akademilerinde, Milli Eğitim Akademisi eğitim ve uygulama merkezlerinde dört dönemlik bir programdan geçirileceği bilgisini paylaştı e, Milli Eğitim Akademisi Başkanı Arıcı. E, peki hani program ne olacak? Yani ne öğreteceğiz biz? Eğitim fakülteleri neyi veremedi? Yani madem eğitim fakülteleri bu noktada şeyde, eğitim fakültesi adayları da bu programa tabi tutuluyor çünkü. Hadi e, fakülte mezunu olmayan, e, formasyon olmayan adayları bir nebze anlamak mümkün. Ama eğitim fakültelerinin veremediği e, ne verecek Milli Eğitim Akademisi mucizevi bir şekilde, onu merak ediyorum. Yani hangi tür beceriler kazandıracak? Gerçek sınıf deneyimi. Hep vurgulanan şey şuydu: uygulamalı eğitim. E, yani uygulamaya yönelik becerilerin geliştirilmesi, ama bunun iyi planlanıp planlanmadığı konusunda ben emin olamıyorum.
Şimdi şöyle düşünmek gerekiyor. Yani kurumlarımızı tanısınlar, okullarımızı tanısınlar e, isteniyor. Çok güzel. Bunu eğitim fakülteleri çatısı altında dört yıl boyunca da e, çeşitlendirebilirdik dersleri ya da uygulama ile ilgili pratiği. E, ama gerçek sınıf deneyimi gerçekten hani bu dört dönemlik eğitim süresince verilecek mi? Yani akademi bunu nasıl çözecek? Mesleğe özgü ne tür beceriler öğrencilere kazandırılacak? Yani öğretmen adaylarına. Yani acaba velilerle iletişime dair özel bir takım kuramlar, yöntemler mi anlatılacak? Okul yönetimi, öğretmen ilişkileriyle ilgili bir takım şeyler mi verilecek? Ya da işte çatışma çözme eğitimleri, işte öğrenciyle iletişim becerileri, velileri, velilerle iletişim becerileri mi aktarılacak? Yani eğitim fakültelerinde zaten bunlar var. Ama ne verilecek? Yani benim dışarıdan baktığımda o binaların gösterişi ve güzelliğinden ziyade o binaların içerisinde ne verileceği beni daha çok ilgilendiriyor bir eğitimci olarak. Şimdi bu noktada acaba neler verilecek? Yani program ne? O teorik ders olarak nitelendirdikleri ve uygulamalı ders diye nitelendirdikleri derslerin programlarında, içeriklerinde, kazanımlarında neler amaçlanıyor? Neler verilecek ve neler amaçlanıyor? Ne tür kazanımlar var? Acaba gerçekten bunlar yeni başlayan bir akademi sisteminde sağlıklı bir şekilde hayata geçirilebilecek mi? Bu akademilerde çalışan hocalar, öğretim görevlileri şu an acaba gerçekten yaşamın içerisinden, yani okulların içerisinden mi gelecekler? Akademiden, eğitim fakültelerinden mi gelecekler? Bunu nasıl acaba biz planlayacağız? Bu akademilerdeki öğretim programlarını branşlara göre kim hazırlayacak ve nasıl bir eğitim programı hazırlandı? Çünkü bizim eğitimci olarak başlangıçta eğitime başlamadan önce eğitimin tanımında kasıtlı ve planlı deriz. Yani e, istendik davranış değişikliği meydana getirme süreci diye rahmetli Selahattin Ertuğrul Hoca'nın eğitimle ilgili bir tanımı var. Yani planlı olması en önemli boyutudur formal eğitimin. Acaba nasıl bir plan yapıldı? Gerçek sınıf ortamında öğretmen adayları acaba nitelikli öğretmen ve mentorlarla uzun süreli stajlara mı tabi tutulacak? Özel bir takım beceriler kazandırmak için özel bir takım yetkinlikleri olan insanlarla mı çalışılacak? Öğretmenlerin acaba hani bu mesleki kimliklerini, pedagojik anlayışlarını e, gerçek deneyimlerle Milli Eğitim Akademisi'nde nasıl buluşturacaklar? Bunları yapabiliyorlarsa canı yürekten hani e, en önde alkışlamak lazım. Keşke bunlar yapılabilse. Ama bir bina daha, bir kurum daha, bir bürokrasi daha olacaksa o zaman ne yazık ki elimizde sadece çok gösterişli bir zarf olacak. İçindeki mektup Çok zaten bilinmeyecek, kimse tarafından da okunmayacak. Çünkü o mektup doğru şekilde yazılmamış olacak. Aslında çözüm bu noktada basit. En önemli şey öğretmenliğe e, ilgiyi arttırmak. Öğretmenlik mesleğini e, bir prestijli meslek haline getirmek. Yani cazip hale getirmek. Ki nitelikli insanlar bu mesleğe gelsin. Şu an e, öğretmen olmak isteyen gençlerin bunlardan, öğretmenlikle ilgili tercihlerden uzak e, tutulması gibi bir e, durum söz konusu. Uzak tutulması derken kastettiğim şey şu. Genelde bu gençlerin, üniversiteye hazırlanan gençlerin e, etrafındaki insanlar şöyle tavsiyelerde bulunuyorlar. Sakın öğretmenlik yazma, bak atanamazsın. Yani şimdi böyle bir e, mesajı alan gencin, hani gerçekten nitelikli bir gencin öğretmenlikle ilgili alanları yazması biraz mümkün olmayacaktır açıkçası. Dolayısıyla e, hani öğretmenliği cazip kılmak, bu mesleği bir prestijli meslek haline getirmek hem maddi hem manevi açıdan. Şimdi gelirken arabamda radyoda dinliyordum, buradaki yerel bir radyoda hani öğretmenlerin e, çoğunun e, ekonomik anlamda zorluk yaşadığı, kredi kartı borcu olduğu, işte çeşitli şeylerden bahsediyordu. E, tabii bu o ekonomik koşulların e, öğretmenleri zorlaması, genel Türkiye'deki ekonomik koşullarda tabii e, birçok kitle zorlanıyor, ayrı mesele ama hani bunun e, minimum düzeyde yaşanması gerekir. Aynı zamanda öğretmenlik mesleğinin sadece kamu özel ayrımı yapılmadan tamamen öğretmenlik mesleği olarak e, daha prestijli hale getirilmesi için o mesleğe değer verildiğini gösteren ya da e, o mesleğe değer verildiğini hissettiren uygulamaların yapılması lazım. Yani tabii bunlar çok kolay şeyler değil. Öğretmenleri desteklemek, öğretmenleri onore etmek hem manevi hem maddi açıdan evet güzel şeyler var. Ama e, en önemli şey e, bu noktada öğretmenlerin gerçekten kendilerini sistem içerisinde değerli hissetmeleri. Yani sistemin bir piyonu olarak değil, sistemin ana oyun kurucusu olarak eğitim sisteminin kendilerini hissetmesi. E, tabii bunları uygulamak, bunları hayata geçirmek kolay değil. Zarf kadar e, gösterişli değil çünkü bunlar. Bunlar e, söylediklerim uzun soluklu ve çok üzerine düşünülmesi gereken zahmetli işler. Ama bir bina açmak çok kolay. Kurdele kesmek, işte orada fotoğraf ya da e, şeylere, videoların içerisinde yer almak, e, o noktada yani çok basit ve kolay o hani foto selfie'ler, şeyler. Zarf önemli. Ben bunu önemsizleştirmiyorum. Önemsiz olduğunu düşünmüyorum. Öğretmenler en iyi ortamlarda, en iyi mekanlarda öğretmenlikle ilgili becerileri kazanma noktasında eğitimler alsınlar. Tabii ki buna hiçbir şekilde kimse e, şey yapamaz, olumsuz bir gözle bakamaz. Ancak şunu söylüyorum, evet zarf önemli diyorum ama güzel bir zarf içindekine değer katar. Tamam, kabul ama hiçbir zarf içindeki boş kağıdı anlamlı bir mektuba dönüştüremez.
Milli Eğitim Akademilerinin, bu konuda çalışan tüm bürokratların başarılı olmasını canı yürekten içtenlikle dilerim. Ama bu başarı sadece binanın görkeminde değil, o binadan mezun olan öğretmenlerin sınıflara e, gittiklerinde kattığı, yarattığı e, farkla ortaya koyulmalı. Ve bunu da ancak o öğretmenlerin e, içinde, ruhlarında taşıdıkları, e, yani binaların kendisinde değil, içindeki umutlar, içindeki öğretme aşkı, içindeki o tutku, öğretme tutkusu sağlayabilir. Binanın kendisi bize bir şey sağlamayacak ama şu anki öğretmen adaylarının bu noktada gerçekten bu umutlarıyla ilgili, tutkularıyla ilgili, aşklarıyla ilgili öğretme e, süreci, öğretmenlikle ilgili e, yani mesajları falan okuduğunuzda görüyorsunuz. E, hakikaten zorlayıcı e, yaşantılar, duygular içerisindeler. E, bunların farkında olmak lazım. Tabii her şeye rağmen asla umutsuz olmamak gerekiyor. E, umarım bu süreçlerin sonunda öğretmen adaylarının gerçekten öğretmen olmak için çaba harcayan, uğraşan, canıyla, ruhuyla bir başka cana, bir başka ruha değmek, kendisinde olanları öğrencilere aktarabilmek e, ve en önemlisi iyi bir model olabilmek noktasında yanıp tutuşan öğretmenlerin e, umarım ilerleyen süreçte yüzleri güler, mutlu olurlar. Çünkü mutlu olmayan bir öğretmenin öğrencisini mutlu edebilme şansı yok. Mutlu olmayan bir insanın çevresine mutluluk katabilmesi mümkün değil. O noktada e, atanacak öğretmenlere şimdiden başarılar diliyorum. Mevcut halen eğitim ordusu içerisinde e, bir milyonun üzerinde öğretmenlerimizin de benden büyük olanlar, ben de elli yaşına geldim artık, yani meslekte kaçıncı yılım oldu bakayım, doksan yediden bu yana yirmi sekiz yıl oldu. E, benden büyüklerin ellerinden öpüyorum. Emekli öğretmenlerimizin, emeği geçen tüm öğretmenlerimizin, e, çalışan öğretmenlerimizin de tekrar Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Öğretmenlere bir anlamda bu, e, görevlerini yapma konusunda destek sağlayan tüm eğitim personeline, bürokratlara da, e, bu konuda kolaylıklar diliyorum. E, onların da eğitimle ilgili, öğretimle ilgili süreçlerinde yaptıkları işlerde hepsine başarılar diliyorum. E, şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.